Evet, Süper Lig kadromuzla yeniden Rank 2. Gelelim hocam 84 çarpı 10'lara. Inform gitti mi bu? Ne bu? Hemp 86 mıydı? Inform'a benziyor. Biraz karanlık geldi. Ha, arkasında promo varmış. Shavinga. Hemp de 87'ymiş Inform. Gelelim 88 çarpı 2'ye. Aa, promo geldi. Ofans Forza. Oğlum bir dakika, Hero Okocha mı geldi? Okocha mı bu? Vallahi Okocha geldi. Süper Lig hesabına. Ya sen ne diyorsun? Gel baba gel, seni konuşuyorduk ya. En iyi hesaba geldi Süper Lig hesabına. JJ Okocha. Gelsin bakalım temel kahraman paketi o zaman. Açtım geldi hocam. Ne geliyor? Sen dalga mı geçiyorsun? Allah kahretmesin, Di Natale sandım. Tamam, dalga geçmiyormuş. Vallahi Di Natale sandım. Bir anda RTG hesap ana hesaba dönüyordu. Tamam, sıkıntı yok. Oğlum böyle bir fake mi varmış oyunda ya?